Merhaba sevgili dostlar, Bulgaristan'dayım. Ardino, Egridere, Kırcaali'nin küçük bir kasabasında ablamın bahçesindeyiz. Hepinize selamlar, sevgiler. Arka bahçeden başlayarak ön tarafa doğru ilerleyeceğim. Yavaş yavaş çekim yaparak. Burada ablamın biberleri var, sebzeleri var. Çok güzel bir bölüm burası. Fakat bu sene çok fazla sıcak olmuş. Aşırı sıcaklardan orada domatesleri görüyorsunuz, yanmışlar. Birkaç tane domates kalmış. Biraz sonra onları toplayıp değerlendireceğiz canım ablamla. 2 gün oldu geleli. 2 günden beri hiç güneş görmedik. Bu sene çok hızlı geldi. Yani çabuk gelmiş kış buraya. Kendini hissettirmeye başladı kış artık. Çok da soğuktu. Burada lahanaları var. Lahanaları görelim. Onlar da büyüyecekler. Bu lahanaların yapraklarını, dış yapraklarını yolup yolup tavuklara veriyor ablam. Bir görmeniz lazım nasıl yiyorlar. Kendilerini birbirini yiyecekler. Yani o kadar güzel ve tatlı yiyorlar yaprakları. Hiçbir şey ziyan olmuyor. Ablamın bir tane büyük, bir tane de küçük ineği var arka tarafta. Onu da biraz sonra çayıra bağlamaya gideceğiz. Bakın çeri domatesler. Ön bahçede de var domatesler. Buradaki sebzeler hemen hemen artık, orada fasulyeler vardı. Fasulyelerin çoğunu çıkarmış ablam. Organik armutlar. Burada da tavuklar var. Tavuklara bakalım. Cennet elması var. Biraz küçük boyutları. Tavuklara bakalım. Kıt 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 kıt. Bunlar da boğaz davasında birini gördü mü hemen koştur koştur geliyorlar. Organik gezen tavuklar. Denizli horozu yetiştirmeye deneyeceğiz burada inşallah. İlk deneme başarısız oldu. Tavuklar yumurtaların üstünde yatmamışlar. O yüzden dolayı civciv üretemedik. Fakat önümüzdeki bahar tekrar bir deneyeceğiz. Denizli horozunu bakalım Egridere'de büyütebilecek miyiz? Şurada Paraguay sukulentimiz var orada. O da 4 yıl önce ablam bizim düğüne geldiğimizde buraya getirmişti. Buradaki domateslerin durumu da aynı. Şöyle biraz ışığı ayarlayabilirsem. Ve buradaki ablamın ön bahçesi hemen kapıdan çıkışta bahçeye çıkıyor. Orada pazılar var. Yine arka tarafta lahanalar var. Ve her zaman hiç eksik olmayan ablamın bahçesindeki çiçekler.
Şu güzelliklere. En sevdiğim yıldız çiçeklerinden var. Ablamın bahçesinde. Hiç eksik olmaz. Ne kadar güzeller. Şu güzelliklere. Yine kadife çiçekleri, havuçlar, biberler. Kocaman bir bahçesi var böyle. Arka tarafta malzemeleri koydukları depo alanları var. Lahanalar. Daha yeni yeni başlayacak lahanalar büyümeye. Oh, harika yıldız çiçekleri. Kızılcık ağacı var bir tane kocaman burada. Kış için odunlar hazır. Kesilmiş odunlar. Burada sardunyaları göstermek istiyorum. Böyle üst kata çıkan merdivende sardunyalar var. Ablamın. Şöyle odunlara doğru gidelim. Şuradaki çiçekleri de görelim. Yıldız çiçekleri, domatesleri. Biraz aşağı doğru gideceğiz ama önce bir şurada kasım patılar. Eylül ayında olmamıza rağmen tabi burada kış erken geldiği için buraya kasım patılar açmışlar. İnanılmaz güzel rengi var. Mor rengi. Güller harika. Bakar mısınız güllerin güzelliğine, nasıl güzel açmışlar. Bu bahçedeki domatesler de hep toplanacak. Yazın çok sıcak olmuş. Yani burada bu bölgede bu kadar sıcak olmuyordu geçmiş zamanlarda. Bu yaz çok sıcak olmuş ve domatesler yanmış, dalında yanmışlar. Onlar hep toplanacak, değerlendireceğiz. Burada bir çam ağacı var. Kiremitler de evin çatısını onarmak için bekliyor. Bir yağmur yağdığında o terasın olduğu yer hemen ikinci katta yatak odası var orada çocukların. Orası tamamen su dolmuş, içeriye taşmış. Çatı da tabii uzun zamandan beri onarılmadığı için çatıyı da onaracaklar. Yani köy evlerinde iş bitmiyor. Her zaman iş var. Şuradaki kadife çiçeklerini yakinen görelim. Her yere serpiştiriyor ablam fırsat buldukça. Onları her yerden çıkıyor. Şuradaki kasım patıları biraz daha bakalım, görelim. Daha yakinen görelim. Bakar mısınız? Ne kadar güzel mor bir renk. Şahane açmış. Kasım buraya erken gelmiş. Domatesler hep organik. Ata tohumdan yetiştirdiğimiz domatesler bunlar hep. Şurada şey var.
Yine sukulentler var. Bunları da görelim. Şöyle. Bakın bu sukulentler de hep benden gidenler. 4 yıl önce düğüne geldiklerinde küçücük 5,5 santim saksılarda bunlar getirmişti ablam. Böyle dikmiş ama ne kadar büyümüşler 4 yıldan beri. Çok güzel büyümüşler. Yerini de çok sevmişler buraya. Burada yine bir tane grapto var. Yine atır çiçeği. Buradaki bütün evlerde, gördüğünüz her yerde, bahçelerde çiçek, her yerde çiçek görmeniz mümkün. Hem sebze yetiştiriyorlar, hem çiçeklerden de vazgeçmiyorlar. Her türlü sebzeyi, meyveyi, çiçeği kesinlikle bahçelerinden eksik etmiyorlar. Çalışmayı seviyoruz biz göçmenler. Bakar mısınız sakız sardunya'nın güzelliğine? Allah'ım, kadife gibi çok tatlı çiçek açmış. Ne kadar güzel. Ne kadar taze dalları. İşte buradaki nemin etkisi hem bitkilere hem sebzelere. Bir tane üzüm varmış orada. Burada da minik minik kabaklar var. Bu kabakları da inekler tüketiyor. Küçük kabaklar çünkü. Bunlar hep dalından koparılmış. Daha büyükler şu anda olgunlaşmaya bekliyor kendi dalında. Bunları da ineklere doğrayacağız. Şöyle bakın. Saksı içinde bile acı biber var. Lahanalar, çilekler, domates. Heh. Otlamaya gidiyor. Küçük inek otlamaya gidiyor. <laughs> Çeri domateslere. Bakın. Minnacık. Bol bol acı biber var. Bu da diğer bahçesi ablamın. Burada maydanozlar var. Burada da bir tane serası var. Seranın içinde domatesler var. Bunlar biraz daha iyi, daha sağlıklı görünüyorlar. Çünkü yağmurdan, doludan, dolu da çok yağıyor bu bölgeye. İnanılmaz derecede dolu yağıyor ve dolu yağdığında bütün meyveler, sebzeler maalesef ki ziyan olabiliyor. Yine burada acı biberler. Bakın. Sarı sarı. Bizim pazarlarda da görmeye başladım bu tombul biberlerden.
Bu sarı. Orada pırasaları var. Ispanak dikmiş ablacığım, marulları var. Eniştemin arı sandıkları. Hobi olarak yapıyorlar. Arıları var burada. Burada da av köpeği var. Avcıdır aynı zamanda eniştem. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun orada sen? Dinleniyor musun? Görünmüyor sanırım. <laughs> Eniştemin arı sandıkları. Isırgan otları. Her yer yemyeşil. Bakın, arı sandıkları. Aa, inek gidiyor otlamaya sarı kız. Biraz aşağılarda çayırlar var. Oraları da eskiden tütün tarlasıydı. Ablam hem çalıştı, hem evine baktı, hem tütün çalıştı. Ben okuldan geldiğim zaman yardım etmeye çalışıyordum tütünlük tarlasında ona. Çünkü köyden geldikten sonra tabii burası da küçük bir kasaba. Burada da tütün çalışmaya devam ettiler. İnsanların çoğu tütünden geçimini sağlıyordu. Çok fazla iş imkanları yoktu. Aşağıda abimlerin olduğu tarafta bir tane fabrika var. Yani eski komünist zamanından kalan monopol dediğimiz bir yer var. İnsanlar oraya teslim ediyorlardı çalıştıkları, yaptıkları tütünleri. Oradan artık tütünle ilgili ne yapılıyorsa o şekilde değerlendiriliyordu. Onu da aşağıya abimlerin evine gittiğimizde oradan çekim yapacağım. Abimlerin bahçesi de çok güzel. Yine burada bir çeri domates. Şöyle biraz dış tarafa gidip karşıyı da göstermek istiyorum. Karşıdan bu ablamın evi. Şöyle iki katlı şirin bir tane evi var. Önünde kışlık odunlarımız hazır. Bunlar cumartesi ya da pazar günü damada gideceklermiş. Damada gidecek odunlar. Bunlar hazırlanıyor şu anda. Şöyle dış tarafa doğru çıkacağım. Bana bakıyor, gitmek istemiyor. Ablamın küçük kızı. Yürü. Yürü bak, annen çağırıyor, yürü. Hadi. Hadi yürü.
Haydi git bakalım. Bu küçük kız, bir de bunun annesi var. Annesi önden gitmiş. Bunun pek canı istemiyor galiba otlamayı bugün. <laughs> Annesi de hamile şu anda. Bir ay sonra doğum varmış. Gitti annen, gitti, yürü. Anne gitti, yürü. Hadi. Yürü. Heh, susamış, oradan su içiyor. Şöyle çevre yukarıya doğru hep orman zaten. Karaburun dediğimiz yer var. Hemen yukarısı. Şöyle. 2 sene önce gelmiştim. Allah özlemişim. Şu ileriden kasabayı da göstermeye çalışacağım. Şu anda güneş tam karşımdan doğduğu için belki biraz şey olabilir. Şöyle gidelim. Buradaki evlerin çoğu sahipleri Türkiye'de yaşayan insanlar. 1989 göç zamanında Türkiye'ye göç edenler, evlerini satanlar, tekrardan buralardan ev alanlar var. Evlerini satmayanlar için ise tekrardan evlerini restore edip yaz mevsiminde buraya geliyorlar. Genelde bizim yaşımızda olan insanlar. Ben şu anda emekli olduğum gibi o kişiler de emekliler ve yaz mevsimini burada geçiriyorlar. Kışın ise Türkiye'ye dönüş yapıyorlar. Gençlerden de gelenler var. Çoğu yurt dışında çalışan insanlar var. Bulgaristan'daki imkanlar dahilinde burada kalanlar var. Fakat birçoğu, yani Bulgaristan'ın her bölgesinde gençler genelde Avrupa ülkelerinde çalışmayı tercih eden insanlar. Burada da enflasyon var, burada da pahalılık var. Her ülkede olduğu gibi sıkıntılar her yerde var. Bizim buraya gelmemiz de tamamen program dışıydı. Onu da bir sonraki videoda anlatayım. Bakıyorum süre biraz uzamış. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Şöyle kasabamı da göstereyim. Güneş öğleden sonra arka tarafa geçtiği zaman daha net bir şekilde kasabayı görüntüleyebileceğim. Şimdilik bu şekilde. Bakalım. Cami var tam merkezde. Merkeze indiğimiz zaman da oradan da görüntü alacağım. Çok güzel kasabamız. Küçük şirin bir kasabamız.
9 yaşındayken geldim ben buraya. Köye gidebilirsek inşallah köyden de, doğup büyüdüğüm evden de video çekeceğim. Oraları da çok güzel. Arda Nehri var. Arda Nehri'nin üstünde şahane bir tane köprü var. Şeytan Köprüsü dediğimiz bir köprü var. Oranın şahane muhteşem mimarisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ay, orada bir tane çok tatlı köpek var. Nereye gidiyorsa artık. Şöyle ormanı göstermek istiyorum. Şu yoldan aşağı abimlere gidiyoruz. Benim baba evine giden yol bu yol. Buralarda kızılcık ağaçları var. Kuşburnu var. Ondan sonra karamıklar var. Buraları hep genç kızlık zamanımızda topluyorduk bunları. Ablam değerlendiriyordu. Çok güzel şeyler yapıyordu. Marmelatlar, kompostolar, işte yapılabilecek her şeyi yapıyordu. Şu tam karşıda, şurada şu çatının göründüğü yerde hemen şurada rahmetli annemin mezarı var. Annem 44 yaşında vefat etti. Ruhuna Fatiha okursanız çok memnun olurum. Babam da 54 yaşında vefat etti. Her ne kadar hemen annemin yanında mezarı hazır olsa da oraya maalesef ki defnedemedik. 1986 yılında vefat etti. Tam böyle asimilasyon zamanına denk geldiğinde maalesef ki orası Türk mezarlığı olduğu için Türk ve Bulgar olarak herkesi toplu ayrı bir mezara defnettiler. O yüzden annemin yanına defnetmeye izin vermemişlerdi. O da bizi çok üzdü tabii ki. Biraz daha aşağıdaki mezarlıkta babam rahmetli orada yatıyor. Ablama çok yakın annem. Biraz sonunda ziyarete gideceğim. Daha yukarılara çıktığım zaman oralardan da size öğleden sonra akşam saatlerinde kasaba daha güzel görünecek. Oralardan çekim yapacağım inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Kırcaali'nin Eğridere kasabasından. Burası Haskovo bölgesine bağlı. Soranlar olmuştu Ardino, Eğridere nereye bağlı olduğunu. Hasköy bölgesine bağlı. Eski göçmenler belki bilirler. Fakat onların çocukları sanırım merak edenler. Genelde Türklük bölgesi burası. Türk vatandaşların yaşadığı yer. Bulgarlar da var tabii ama çok Bulgar azınlık, Türkler çoğunluk. Köylerde özellikle Hasköy, Plovdiv, Kırcaali. Zaten Kırcaali'ye girdiğiniz zaman aynen bir Türk şehrine, Türkiye'deki bir herhangi bir şehre giriyormuş hissi yaratıyor sizde. Bulgarca bilmeniz, bilmemeniz çok da önemli değil. Geldiğiniz zaman gelmek isteyenler için Türkiye'den Bulgaristan'a Kırcaali tarafında kendinizi yabancı hissetmeyeceksiniz. Her yerde Türkçe konuşan insanlar var zaten. Bulgarlar bile Türkçe biliyorlar. O yüzden rahatlıkla Kendinizi ifade edebileceğiniz bir yer burası. İleride koyunlar var, otluyorlar. Videoyu kapatıp bitiremiyorum şu anda. <laughs> Neyse, ben şimdilik size hoşça kalın diyorum. İnşallah bir sonraki videolarda, bir sonraki bölümlerde abimin evinden ve farklı yerlerden çekimlerde buluşmak dileğiyle. Hepinize sevgiler Ardino'dan. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.